Sevgili teraziler, yükseleni ay burcu güneş olan sevgili terazi burcu arkadaşlarım, 13-19 Mayıs haftası siz sevgili terazi burçlarını neler beklemekte? Hep beraber bir göz atalım. Sevgili teraziler, yönetici gezegeniniz kendi yönettiği burçta Boğa burcunda 8. evinizde yer alıyor. 8. evin etkileri nelerdi? Miras, nafaka, tazminat, kıdem tazminatı, ortaklıktan elde edilen gelirler, eşin parası, eşin ailesiyle ilgili konular, bankacılık, mobil bankacılık, vergi, sigorta, yani para ve finansal konuların etkileriyle haftaya başlıyoruz. Burada başkalarından elde ettiğimiz gelirler ve borçlar ve alacaklarla ilgili konularınızın yoğun olduğu bir haftayla haftaya giriş yapıyoruz. 13 Mayıs'ta Güneş ve Uranüs kavuşumu da yine 8. evinizde ani birdenbire Uranüs şok edici durumlar gündeme getirir. Miras, nafaka, tazminat, hukuki konularla ilgili kıdem tazminatı, vergi, sigorta ile ilgili bir takım konularda ani sürpriz durumlar gündeminizde. Bunun yanında yeni başlangıçlar ve adımlar içerisinde de özellikle 14 Mayıs'tan sonra ele almamız daha hayırlı olacak. Venüs ve Satürn'ün arasında 60 derecelik olumlu bir açı var. Bunun yanında ufak tefek estetikler gündeminizde olabilir. Operasyonluk konular gündeminizde olabilir. Venüs yönettiği bir gezegende Boğa burcunda 8. ev para finansal konular olduğu gibi iş ve mesleki alanda Satürn de 6. evinizde. Hizmet verdiğiniz alanlar, hizmet aldığınız alanlar, sağlık eviniz, evcil hayvanlarınız, evcil hayvan edinebilirsiniz. Bunun yanında aynı zamanda günlük yaşamınızda, rutin yaşamınızda temas ettiğiniz kişileri de gündeme getirir. Otoriter figürlerle ilgili bir takım konularınızın özellikle miras, hak edişler, ortaklıktan elde edilen gelirler adına da bazı hak edişler de gündeminizde olacak. Bunun yanında spor size çok iyi gelecek. Çünkü karşı deviniz Koç burcu, Mars Koç burcunda, Kuzey Ay düğümüyle de hafta sonu birleşim içerisinde, kavuşum içerisinde olacak. Burada Güney Ay düğümü sizin burcunuzda birinci evinizde 7 1 aksını çok yaşayacaksınız aynı zamanda. Siz ve sizin karşınızdakiler, eş, partner, ortaklık durumlar, danışmanlıklar, danışmanlık verdiğimiz alanlar, ticaret, reklam, satış, uzaklar, İş değişimi, emeklilik, yaşı tutanlar, bunun yanında bölümünde, yerinde değişim yapanlar, iş değişimi, işi büyütme, işi büyütme enerjileri, bolluk, bereket enerjilerinin de yoğun olduğu, özellikle ayın 17'si, 18'i, 19'u altın günler dediğimiz senede 3 kez kavuşum içerisinde olan Güneş Jüpiter kavuşumu da yine 8. evinizde bir takım fırsatlar, şanslar, büyüme, gelişme, bolluk, bereket enerjisi, hiç beklemediğiniz miras konuları gündeme gelebilir. Hak edişler gündeme gelebilir. Bunun yanında alım, satım, yer değişimi, ev alımı, ev satımı, kira kontratları, yer değişimleri, işinizin bölümünde, yerinde değişimler gündeme gelebilir. Yeni bir iş teklifleri, yeni bir başlangıç, başlangıç enerjileri, uzun vadeli kalıcı işler için de ayın 17'si, 18'i, 19'u önemli. Aynı zamanda Merkür ayın 15'inde yine 8. evinizde Boğa burcunda yer alacak. 8. evde Merkür anlaşmalar, sözleşmeler, kira kontratları, yakın çevrenizle ilgili halledeceğiniz konular. Burada biraz agresyondan uzak duracağız. Geçmiş konularda çok takılı kalırsak gideceğimiz yolu göremeyiz. Enerjileri düzgün kullanmak çok önemli. Takıntılardan, öfkelerden, kaygılardan, paniklikten geri durmamız gerekiyor. Bazı fırsatları kaçırmamak adına. Kimileriniz boşanma sürecindesiniz, kimileriniz evlilik kararları alıyorsunuz. İlişkilerinizi üst seviyeye çıkarıyorsunuz. Özellikle nikah, nişan, söz adına karar vermek adına da ayın 17'si, 18'i, 19'u çok güzel günler. Bu güzel tarihleri iyi değerlendirmek gerekiyor. Burada bir bolluk enerjisi, başlatma enerjisi, daimilik enerjisi, kalıcı kararlar, uzun vadeli kalıcı kararlar nelerdir? İş değişimidir, bir işi bırakmadır, yer değişimidir, şehir değişimidir, eğitimlerdir, ortaklıklardır. Burada gördüğüm benim daha çok para ve finansal konular, geçmişe dair borçlar haznesiyle ilgili bazı fırsatların gündeme gelip de burada geçmiş konuları kapatmayla ilgili bir bolluk enerjiniz gündemde. Hiç beklemediğiniz gelişmeler gündeminizde. Çok güzel etkiler alacaksınız. Sağlığınıza dikkat etmelisiniz. Satürn çünkü sizin 6. evinizde, 6'nın karşıtı 12. evdir. 12. ev aynı, onun da temaları çok yüksektir. Gizli saklı ilişkilerin gündeme gelmesi, sizden gizlenen yakın çevrenizle ilgili konuların açığa çıkması, bilinçaltınızda endişe ettiğiniz, kaygı oluşturduğunuz konularda aydınlanma, destekler almak, gerekirse bir destek alma, Psikolojik alanlarda destek alma, aile dizilimi konusunda olsun. Burada veya bir muhasebecinizden de destek alabilirsiniz ticari konularda yardım almak. Bu hepimiz birbirimizle varız zaten. E, tek başına bir hayat yok. Hepimizin birbirimizin hayatına kattığı iyisiyle kötüsüyle katkıları var. Hepimiz bir sınavdan geçiyoruz yaşadığımız sürece. Bu sınavları düzgün atlatıp konfor alanlarınızı, yaşamınızı yeniliğe doğru açtığınız takdirde yenilenme enerjisi, silkelenme enerjisinin yoğun olduğu, baharın da vermiş olduğu o enerji yüklenmeleriyle, evrensel gezegenlerimizin yer değişimiyle yepyeni bir düzen, yeniden hayatınızı inşa etme, bir resetlenme, bir kurtulma, bir özgürleşme enerjisi yoğunken kavgadan, gürültüden, patırtıdan uzak durarak sağlam düşünülür, sağlam zeminlere basarak kararlı bir şekilde yeniliğe açık olmamız gerekiyor. Terk etmemiz gereken bağımlılık yarattığımız konularla ilgili, bağımlılıklarla ilgili artık özgürleşmek isteyip bize engel oluşturan konulardan kurtulma enerjisi yoğun. Tabii ki yakıp yıkmadan, kırmadan, dökmeden bu enerjileri doğru kullanmak. Emin olun kilitli kapıların açılması artı hayatımıza yenilik katmak, yapay zeka olsun, Venüs-Uranüs kavuşumu da var 8. evinizde. Yapay zeka, e-devlet, dünyaca dijital konularla ilgilenen arkadaşlarımız da burada güzel destekler alacak. Yeme içme sektörü, eğlence sektörü, aynı zamanda tarım, ziraat konuları, artı ilaç sektörü, hizmet verdiğiniz alanlar, sağlık personelleriyle ilgili bölüm, yer değişimi ile ilgili güzel enerjiler var. Sağlıkla ilgili de tedavi görüyorsanız burada iyileşme enerjileri de gündemde. Günlük yaşamınızda, rutin yaşamınızda yediğinize, içtiğinize dikkat etmeli. Özellikle karşı deviniz zaten Koç burcu, fiziksel enerjiyi siz ruhsal enerjiyi temsil edersiniz. Demek oluyor ki Mars'ı güzel çalıştırmak gerekiyor. Hormonlarla ilgili problem yaşayan arkadaşlarımız özellikle tedavi yöntemlerinizi değiştirme veya farklı tedavi, alternatif tıp yöntemine de gidebilirsiniz. Bazılarınız operasyonluk durumlarla ilgili, operasyonlarla ilgili bir takım konularınız gündeme gelebilir. Ailenizin sağlığıyla da ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz şu süreçte. Aile büyüklerinizin sağlığı da gündeme gelebilir.
Veya detoks, estetik gibi konular, ufak tefek dokunuşlarla ilgili de güzel süreçler. Umarım hepimiz için en doğrusu, en hayırlısı olur. Hakkımızda her şeyin en güzeli olur. Ama güzel etkileriniz var. Hiç beklemediğiniz bazı gelişmeler gündeminizde. Hayırlısı olsun diyorum. Sağlıcakla kalın.